Abla ne yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar, Gamerin Dibi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir on üçüncü Cuma bölümünden hepinize selamlar. Arkadaşlar betayı üç gün diye çıkarmışlardı ama hala kapanmadı, nedenini bilmiyorum. Kapanana kadar bu şekilde haftada bir falan olmak üzere on üçüncü Cuma videolarına devam edeceğim. Şurada gördüğünüz gibi spam preference'ım yine Jason arkadaşlar. Jason oynamak için elimden başka bir şey de gelmiyor arkadaşlar. Oyunun bana vermesi lazım Jason'ı. Ben de Jason oynamak istiyorum yani, bakayım. Yok yine vermedi. Evet yani herkes bir şekilde Jason oynamak istediği için arkadaşlar şansa kalıyor yani işimiz. Bu arada pingler büyük sıkıntı. iki yüz pingle oynuyoruz. Abo dört kişilik arabanın direkt dibinde doğdum ya ben. Dur bu manyak buraya gelirse cortlarız arkadaşlar. Ben şuradaki daha güvenli olan bir eve gideyim de. Dörtlü arabanın önüne öyle bir evi koymuşlar ki bir artı bir böyle apart gibi bir şey anasını satayım. Ev bile değil yani. Ne oluyor lan? Adam benden önce girmiş eve zaten. Ulan pis dolandırıcı emlakçı. Arkadaşlar beni şuraya alır mısınız? Alo? Niye alamadınız? Oğlum what the fuck? Nasıl bir server'a girdim lan? Kapıyla ev yok. Şey pencere yok. Oo bura G G arkadaşlar. Şimdi yüklendi. He anladım. Tamam tamamdır hocam. Onu öyle yaparız. Az önce benim gittiğim eve Jason gelmemiş arkadaşlar. Evin direkt kapısı yokmuş. Ben de dedim hani Jason falan önceden gelip de oranın kapısını falan mı kırdı? Ne ara yaptı onu? Bu serverda fena ping var. Bu maçtan sonra bu serverdan çıkacağım. Ben bir şeye basıyorum yarım saat sonra algılıyor. Renas'ın refleksleri gibi. Ha, Fuse olan ev bu evmiş. Burayı unutmayın arkadaşlar. Bridge Ridge'deki ev, tamam mı? Neydi arkadaşlar? Hangi evdeydi Fuse? Size hemen bir mini quiz. Oğlum yanımda birisini kesti adam. Katır kutur kesme sesi geliyor şu an. Bu maçtan bir halt olmaz abi. Evet camları indiriyor hayvan herif. Hoş geldin. Hiç yakışıyor mu senin gibi elit bir beyefendiye? İnsan biraz nazik gelir hani, anladın mı? İnsan bir... Alo? Öyle bir ping yok da. Arkadaşlar yine öyle bir server'a denk geldim ki. Anladın mı? Efendim? Abi koşuyordun o tarafa doğru ama. Oo Flash şu an bana geliyor bile olabilir adam, emin değilim. Hani o tarafa gittiğine aldanmayın. Oğlum şunu kapat şunun üstüne. Babacım marjinallik ya. üç yüz pingde de loop atmazsın kardeşim ya. Oğlum bu ping niye böyle ya? Şu an vallahi bilmiyorum. Belki de belki de yanımda şu an, anladın mı Jason? Server'ın yanında mangal mı yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Fena bir köz geldi yani. Server'a köz geldi, anladın mı? Köz kokusu geldi anasını satayım. Ben şunu alayım. Öleceksem de öleyim ya. Böyle pingli pingli direneceğim. Aa, itteki Georgie'nin giydiği şey. Yağmurluk.
Hi Georgie, do you want the balloon?
Tabii arkadaşlar Pennywise teklifi ilk bana geldi. Dedim ki kardeşim benim D B D videosu çekmem lazım. Bakın Pinhead Gameplay videom var yarın. Çekimleri dedim bir hafta erteleyecekseniz gelirim. Benim dedim abonelerim video bekliyor. Yok işte dediler acil çekmemiz lazım. Abonelerinizi sonra şey yapsanız olur mu falan filan. Çok yüksek bütçeli bir film. Yönetmenle anca anlaştık falan filan dediler. Dedim olmaz kardeşim. O zaman dedim kendinize başka Pennywise bulun, tamam mı? Sonra işte o Bill Skarsgård kıs kıs onu almışlar.
Ama onu oyunculuk eğitimini de ben verdim. O Pennywise seslerini falan ben çıkarttım hep. Billy Skarsgård var ya, ismine sıçtım. Skarsgård mıydı neydi ya? Sanki bana Asgard'ın kurucusu anasını satayım. Soy isme falan bak ya beyefendinin. Ben Sivaslıyım anasını satayım. Nasıl diyeyim o ismi? Jason mı öldü? Arkadaşlar benim hiçbir şey hakkında bilgim yok şu an. Aa arabada tamam. Jason oynuyor oynuyor oynuyor. Bana telsiz verme kardeşim. Şafak operasyonuna mı katılacağım? Telsiz verme bana ya. Aa akü de buldum lan. Dur dur. Zaten ışınlanıyorum. Dur ışınlana ışınlana giderim arabaya. Anahtar da diğer arabanın orada. Belki bu arabanın yapıldığını görüp gelirler buraya. Anahtarı getirirler. Evet. Muhteşem planıma dayanamadı katil. Ulan dedi bu adam böyle bir plan yapıyorsa ben bunu nasıl yakalayayım kardeşim? Server'ı report etme falan var mı? Yani bu adam bir daha oda açmasın ya mümkünse. Sanki Minecraft'ta bin tane T N T patlatmışım gibi oyunum öyle bir donuyor, öyle bir ışınlanıyorum ki bir yerlere. Tamam adam zaten direkt odayı kapatmış. O da farkına vardı. Hatasının farkına vardı bence. Arkadaşlar başka bir server'a girdim ama gördüğünüz gibi orada da pingler uçuk. Ama yapacak da bir şeyimiz yok. Kime verdi Jason'ı? Yine bana vermedi. Tamam. Verme kardeşim aman. En azından farklı bir map'teyiz. Ya ben videoları sabah çektiğim için arkadaşlar. Oğlum bu neymiş? Bu Jason ne lan? Kürekle geliyor anasını satayım. Kazı çalışması yapacak sanki. Ne diyordum? Ben videoları sabah çektiğim için arkadaşlar bu saatlerde Avrupa lobisi bulmak biraz zor. Öyle deyince de dış güçler bize karşı diyor gibi oldu anasını satayım. Avrupa lobisi bizim peşimizde. Neyse işte akşam saatlerinde var bir sürü Avrupa lobisi falan da. Sabah saatlerinde genelde Amerikanya'ya denk geliyorum. O yüzden böyle pingli olması normal, yapacak bir şey yok. Hiç oynayamamaktansa. Hocam ama yapmasan. Tommy'mi de aldı. Tommy'mi de aldı ya. Tommy'yi arayacaktım. Abla sen niye benim olduğum eve giriyorsun? Başka ev yokmuş gibi. Zaten iki üç tane çekmece ya var ya yok. Ha, bir de üç kişi gelmişler benim evime. Tamam ablam buyur sen geç. Şurada biraz ısınayım ya. Petekte vallahi üşüdük. Elektrik nerede ya? Çevre evlerden birisinde de. Onu açmam lazım Tommy'yi arayabilmek için. Bir arıza olsa arasak tamam mı? üç gün boyunca ulaşamayız. Sistemde arıza var falan deyip solitaire oynarlar. Faturasını bir gün geciktirdik. Çat diye Jason Bey'i yolladılar. Ama ben eksi puan vereceğim ona. Eksi puan vereceğim. Gelen yetkili çok yüzsüzdü diye. Çok suratsızdı diyeceğim. Eksi puan vereceğim ona, görür o. Dur bari şuradan elimize İngiliz anahtarı alak da. Biz tamir edeceğiz elektriği, ne yapak? İş başa düştü pırpom. O elektriği bulacağım. İnat ettim. Oğlum elektrik burada da değil, Allah Allah. Tommy'ye yakın evlerden birisinde olmuyor muydu ya elektrik? Dolandırıldım şu an. Ta buraya kadar geldim. Staminam bitti. Bizimkilere bayağı yakınız. Şu aşağı tarafı lootlayan oldu mu acaba? Biz şuradan aşağı doğru kaptırıverem. Ne dediniz arkadaşlar? Sonra yaparız onu. Sonra yaparız onu. Plan iptal, plan iptal. B planına geçiyoruz. B planı da aynısı. Oradan kaptırıvereceğiz aşağı doğru. Jason Bey inşallah bir an arkanızı falan görmezsiniz. Ulan yüzerek de geçebilirim de aslında. Yüzerek geçersek mahvoluruz ya. Öyle bir baloncuk veriyor ki yüzerek geçtiğin zaman üç kişinin baloncuğu kadar baloncuk veriyorsunuz arkadaşlar. Ben şuraya bir koşarak gideyim bir dakika. Zaten şu an gelse de staminam yeter her türlü. Bir kereliğine dolaba mı saklansam acaba Jason geldiğinde? O heyecanı tatmak istiyorum. Tamam, bir tane çakımı buldum. Oğlum elektrikleri temelli mi kestiler? Ne oldu ya? Bak bak şunlar Jason'ı Şey yaptıkları tuvaletten. Ne denir onun adına? Zorbaladıkları. Aha! Kazak almış oğlum bu. Dur bakayım, Jason öldürme geliyor gibi. Jason öldürme geliyor gibi. Gelin arkadaşlar yan yana. Bu işin duayeni benim kardeşim, gel sen. Sizin toplamınız kadar Jason öldürmüşlüğüm vardır benim. Rahatta kalın. Maskesini bir düşürelim önce. Ne yapıyorsun şu an? Hiç hiç hoş değil. Şu ortama hiç yakışır bir şey değil. Bir de yani ölünün kazağını almışsın, anladın mı? Ölünün. Vallahi şu an deliler tımarhanesi gibi bir, bir yerdeyim şu an ya. Delilerin arasındayım. Hareketlere bak ya. Ya gelin dışarı çıkalım. Tamam atlayın oradan aynen. Pide kuyruğu gibi atlayın. Atlayın atlayın atlayın. Kazaklı hanımefendiye öncelik verelim. O önemli. Ananı satayım, bu kim? Ben olmasam ne yapacağınız kim bilir. Ben olmasam ne yapacağınız kim bilir. Sizi ta evin içinden korudum ya sizi. O ne lan, orada ceset mi var? Buna ne olmuş? Bu ne oğlum, yeteneksizsiniz ikinci tura çıkan neon gösterileri gibi. Parlıyor mu geceleri? O nasıl bir kıyafet? Jason bye. Ya bunların sizi öldürme planı var da ben dahil değilim o plana. Aha Tommy arıyor, tamam. Şimdi ben elime bir şey alayım. Abi ben vereyim diyenler olursa banlarım. Bu ne oğlum ya? Şiş aldım arkadaşlar. beş numara şiş aldım. Size kazak mazak bir şeyler örerim artık. Oğlum sizin yapamadığınızı çalıyla yaptım ya. Hoş geldin. Görüşürüz. Aa dur. Ba
Jason, Mother is talking to you. Put the weapon down and come to Mommy.
Oğlum siz ne yaptınız? Maskesi düşmedi daha. Bu nasıl bir amatörlük?
That's
Arkadaşlar bunların kafa gitmiş ya. Adamın maskesi düşmemiş, kazağı kullandı. Öbürü de baltayı yere atıp İngiliz anahtarı almış. İngiliz anahtarıyla Jason'a vurmaya çalışıyor. Neyse iki dakika kaldı polise. Polis de kaçak bari. Oğlum ya ama çok amatör bir ekibe denk geldim şu an ya. Maskesi düşmemiş daha kardeşim yani. İlk defa mı oynuyorsunuz ya oyunu? Uğraş verip şu modu indirdiğinize göre daha önce oyunu biliyor olmanız lazım. Hani anladın mı? Polis şu karşıdan gelir ya. Gelin bakayım, siz bana güvenin. Polise bir dakika var, tamam mı? Ben size şöyle bir taktik göstereceğim. Polisin gelebileceği evlerden bir tanesine girin, tamam mı? Orada bekleyin. Polis gelirse direkt yandan çıkıp gidersiniz. Diğer eve gelirse ona göre bir rota çizersiniz. Aynı zamanda da benim elime bir şey almam lazım. Arkadaşlar ben uyuyorum. Jason gelince uyandırsanız ya, size zahmet. Uyandım, merhaba. Ne yapıyorsun ya? Vallahi billahi şu an yani hiç bu ortama ait hissedemedim kendimi ya. Zaten Jason'ı da kesemedik. Moralim bozuk. Ver buraya. Oğlum biliyoruz yani bizim de arkadaşlar bir affedersiniz ama bir yedi sekiz yıllık on üç Cuma tecrübemiz var. Ama ben bu polisin arabasına binmem yani. Bu şekilde geldiyse buraya beni güvenli bir şekilde götürebileceğini zannetmiyorum yani. Böyle gelmemeliydi, anladın mı? Düz de gelebilirdi. Neyse sonuç olarak kaçtık. Jason pes etti galiba sonlara doğru. Öldürürdük bunu ya. Vallahi öldürürdük. Bana mis gibi başlık ve thumbnail çıkarırdınız. O şansımızı kaybettik. Güzel, en azından buranın pingi daha iyi gibi. Bu serverda devam edebiliriz. Bir de Jason'ı bana versen, bir kere de ben oynasam. Jason'ın annesi olsam şu an eve almazdım Jason'ı, biliyor musunuz? Vallahi billahi eve almazdım. Kapıya pimapen sürgü falan bir şey çektirirdim. Kitlerdim orayı, almazdım bunu yani. Baksana kadın üzüntüden ölmüş zaten arkada, görüyorsunuz değil mi kadını? Oğlum hadi Jason'ı bana ver ne olur lan. Arkadaşlar vermiyor, vallahi vermiyor ya. Of. Oynayamayacağız bu gidişte Jason yani.
Az önceki karakterimi öldürüyor bak köpek herif. Neyse ki değiştirdim. Eğer onu değiştirmeseydim maçı ölü bir şekilde başlıyordum arkadaşlar, gördünüz mü? Onu öldürdü. Mikael'e geçtim. Oha bu ne oğlum? Arkadaşlar Tommy'nin Jason'ı gömdüğü küreği buldum. Gömüyor muydu yoksa kazıp çıkarıyor muydu neydi? Bir tane kürek vardı ya. altıncı filmde miydi değil mi? altıncı filmde olması lazım. Yine bir sürü çekmece vardı tabii ki de. Aldanmayın arkadaşlar siz ona. Bir sürü çekmece olan odalar boştur. Bunu bir purpu atasözü olarak yazın, tamam mı? Yine boş. İkinci küreği buldum. Dur bakayım oğlum, ben meslek değiştireceğim gibi arkadaşlar. Ben bir mezarcılığa doğru yatay geçiş yapacağım gibi buradan. Kafam karıştı. Hangi odadayım? Hangisini açtım? Hangisini açmadım? Ne oluyordur? Aç şurayı tekrar. Dur bari gelmişken şurada tavama ve tencere falan bir şey bulmuşken iki büyüğü de yapak. Cadı şapkamız var hazır. Allah'ım sen Jason'ın götünü boz. Ayaklarını çarpık eyle, kimseyi kovalayamasın ya Rabbim. Bir kill'den fazla alamaz bu maç. Öyle bir beddua ettim ki Jason'a. Dur karakterime bir zoom yaptı oğlum. Bir dakika, bana mı geldi bu? Ne diyorsun ya? Oğlum bunlar ne ya? Ben nereye geldim? Azrail tırpanı falan var baksana. Baba görüyor musun bak? Burada küçük Osman Aga baltası var. altmış beşinci bölümde Dileği kovaladığı balta var ya, ondan var. Dur şurada sprey varmış, onu alalım. Evet, üç tane spreyimiz var arkadaşlar. Ben şu karşıya bir yere işlek bir yer varsa eczane açayım bir tane de. İnsanlar bari uzak uzak evlere gidip sprey aramak zorunda kalmasınlar. Portakal bahçesindeyim, ne kadar tatlı bir yer ya. Burası Pinehurst mu yoksa Jarvis House mu ya? Pinehurst galiba. Tamam, burası Pinehurst. Ne oluyor oğlum, o müzik nereden çalıyor? Telif yiyeceğim. Kapat şunu ya. Aa, sigorta bu evdeymiş. Ama sigortamız yok. Keşke demeden önce Allianz diyor ne? Bak işte bana sponsor olsalardı şu an sigortamız yok deyip o sırada sigorta reklamını çakardım, anladın mı? Kimse de anlamazdı reklam olduğunu. İşte kardeşim yani fırsatları kaçırıyorsunuz. Ben Jason'a doğru gidiyorum bu arada. Jason da bana gelmeyi fark etti. Akıl etti diyelim daha doğrusu. Oğlum bu evi de hiç bilmiyorum. Bu evin loop'u nasıl olur? Oğlum korkunç. Bir dakika, şu an korkunç. Şu an korkunç derecede ananı satayım. Arkadaşlar bunu yapmak zorundaydım. Kendimi başka bir eve atmam lazım. O kadar erken harcamamam lazımdı silahımı ama staminam azdı ve başka türlü buraya yetişemezdim. Buraya gelmem de çok iyi mi oldu kötü mü oldu bilmiyorum ama kovalıyor mu hala beni? Diye bir ses duydum, yere gitti. Ananı satayım, buranın kapısı yokmuş ki. Enes arka kapı yokmuş muhabbetine döndü bir tık şu an. Oldular hatırladı. Şunu alayım işte. Şurada Michael Myers bıçağı var. Alayım onu işte. Tamam, şu an bize değil gibi. Rahat olabiliriz. Ara... Kardeşim senin ben artık ağzına bok atayım. Ablam yakalanma. Ben kendimi diğer eve attım çünkü o girdiği ev küçük bir ev. Burası en azından daha güvenli gibi diyeceğim. Buranın da kapısı yok. Diğerleri bari bir şey yapsa bu sürede. Biz oyalıyoruz adamı. Tamam, çok uzağa gitti. Çok iyi oldu bu. Ablam arabanın neyi yapılmış? Benzini yapılmış. Akü ve anahtar lazım. Tamam. Buluruz onları ya. Lan tekneyle gidiyorlar. Evet, kaçtı tek başına tekneyle. Biz ne yapacağız? Gittiğim hiçbir evin kapısı yok. Aileni odadan çıkarken kapıyı kapatın demişsindir o sırada ailen. Kapıyı kapatmayı boş ver. Kapı kırık, anladın mı? Bir daha kapatma diye kapıyı kırıyorlar bile. Çok uzaklardan bir yardım çığlığı atıldı arkadaşlar. Siz de duymuşsunuzdur muhtemelen. Maalesef yardım edemedik. Acı haber sevenlerini üzdü maalesef. Şuradan gir, zaten spreyimiz var. Gerekirse basarız spreyeceğim. Ne oluyor? Gelmiş. Dur ben spreyimi basayım da arkadaşlar. Camdan geçtim ya. Zaten fazla fazla var. Oğlum. Sizin atacağınız trebe sıçayım ben. Abim oradan vurma be.
Kapı. Kaçabileceğim bir ev var mı? Jason Bey neredeler sorması ayıp. Oğlum hiçbir şey görmüyorum şu an. Kendimi tekrar mecbur bu eve attım arkadaşlar. Ah, tamam. Yani tek şansım bizimkilere zaman kazandırmak. Şu an staminamı da bilmiyorum bu arada ne durumda. Quick, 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 quick. Burada da trap var mı? Umarım yoktur. Geliyor, geliyor. Hayvanat geliyor. Şuranın başka girişi yok mu? <gasps> Gelişe baksana hayvanın. İyisin ablam, iyisin ablam. Spreyini bas hemen. Spreyini bas hemen. Tamam. Hadi purpom, iyisin oğlum. Yani şu şekil bir evde daha nasıl bir loop atayım, anladın mı? Ih. Deep in the night. Ne yapıyorsun? Pes mi ediyorsun yoksa Jason? Bence bana gidiyor fake'i verdi bu. Gidiyor fake'i verip stalk açıp sonradan gelebilir. Ama yapacak bir şey yok. Aa yo gitmiş. Tamam, çok uzağa gitmiş. Süper haber. Güzel loopladık. Güzel loopladık. Yani tek girişi olan bir evde iyi loop attık. Ama baba da Dead by Daylight oyuncusu şimdi, anladın mı? Öyle kolay kolay yakalayamazsın orada sen yani. Eskiden bilgisayarım kötüydü. Oyunum donuyordu. O yüzden bu oyunu çok iyi oynayamıyordum. Eski videoları bilenler bilir. Kanalın ta böyle aşırı eski üyeleri. Ben bu oyunun... Ne oluyor oğlum? Oyuna sövüyor gibi olduk. Bir dakika arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Oyuna falan sövmüyorum. Durun anlatacağım ben size ne demek istediğimi. Piknik yapmaya geldim. Kral senin shiftler biraz kötü galiba ya. <laughs> Stamina doldur oğlum. O orayı kırana kadar. Aferin purpom, aferin purpom. Geliyor mu görmüyorum. Açılar çok kötü şu an. Bence yok. Bence yapamadı da onu. Ne oluyor lan? Aa, asamıyor. Asamıyor ney? Öldüremiyor. Abla biraz daha hızlı doldurur musun? Bence almadı da orada beni. Neyse hadi. Yine yapacağımı yaptım bence, takıma kazandırabileceğim kadar vakit kazandırdım. Belki kapıyı kapatmayı denemeyebilirdim. Çünkü shift'i zaten çok iyi atamıyor. Kaçsam kaçardım gibi ama M bir ıskalayınca kapıyı da kapatırım dedim. Evet, o sırada arkadaşlar bunlar. Ha, bu bug'a girmiş aküyle. Aküyle bug'a girmiş bu. Ben A'da s*** Kendi takımın B'de dinlediği şarkılar gibi bir şey oldu şu an. sekiz dakikadır loop atıyorum bir tane kanepenin etrafında. Bunlar burada dans ediyor ya. Oğlum bunlar ne yapıyor? Koç gibi kafa kafaya tokuşturuyor bunlar. Ne yapıyorlar ya? Eskrim oynuyor bunlar. Eline de almış bir şeyi. Şunu idam mı ettiler? Şuna ne oldu ya? Buna Jason da vuramıyor baksana. Bunu idam ettiler. Neyse elli saniye kaldı. elli saniye sonra kaçmış sayılacaklar. Abla ne yapıyorsun? Yani bir korku oyunu şu kadar komik olamaz ya, yemin ediyorum bak. Birisi bug'a girmiş asılmış gibi, öbürü onun yanında kafasını eğmiş böyle koç gibi duruyor. Öbürü sekizinci kattan atladı kendi kendine öldü. Hah, bu da öldü. Oğlum elli saniye yaşasanız ikiniz de kaçıyordunuz. elli saniyede nasıl iki kill verdiniz? İnanılmaz bir oyun ya. Bu hala burada. Aküyü de almış ya bir de hani. Neyse neyse güzel maçtı, ben keyif aldım. Bayağı vakit kaybettirdik Jason'a. Hatta kaçardım da bu maç ama orada minik bir satış yaptık diyelim. Her ne kadar hala grab olduğuna inanmasam da. Hadi kendimize yazalım orayı. Evet arkadaşlar, son maç yine Jason olamadım maalesef. Dediğim gibi benim elimde olan bir şey yok. Ben de çok istiyorum Jason olmayı. Gerçekten özledim oynamayı ama o retro Jason. Dediğim gibi oyunu size vermesi gerekiyor. Dead by Daylight gibi özel olarak girip Jason oynayamıyorsunuz. Artık yapacak bir şey yok. Hayır, oyuna sürekli girebilme imkanım olsa çıkarım mesela Jason gelmediği zaman. Yeni maça girerim ama zaten iki üç tane lobi var. Sabah çektiğim için dediğim gibi lobi sayısı az. Akşam yirmi tane falan lobi oluyor. O yüzden hani öyle çık gir yapma imkanım da olmuyor. Mecbur kime ne verirse oynuyoruz arkadaşlar. Aha, araba anahtarı buldum. Son maça da Tiffany aldım arkadaşlar. Abonelerin en sevdiği karakter olabilir. Nedenini sormazsanız çok sevinirim. Ben arkadaşlar köprüden karşıya geçeyim, tamam mı? Staminası bol olan bir karakter zaten. Bize gelirse de her türlü yetişiriz bir yere. Bir önceki maç ne anlatıyordum arkadaşlar? Jason kovaladı diye durmuştum. Ben bu oyunu eskiden bilgisayarım çok kötü olduğu için o kadar kötü grafiklerde oynuyordum ki. Bu resolution scale falan var ya, onu en aşağı çekiyordum. otuza falan çekiyordum. En düşüğü otuz olması lazım. Jason benim ağzımın içine girene kadar ben Jason'ın geldiğini anlamıyordum. Yani uzaktan birisini görüyorum ama Survivor falan sanıyordum. Hani o kadar kötü grafiklerde oynuyordum. İnsanın nereden nereye diyesi geliyor işte. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Anahtar envanterimde yer kaplamasın diye anahtarı oraya attım, tamam mı? Hem haritada da görünsün. Bizimkiler anahtarın orada olduğunu görsünler. Araba falan fullenirse anahtar orada zaten. Direkt alıp gideriz. Hem envanterimde de yer kaplamamış olur. Bir tane de çakı bulursam diyeceğim. Tamam hadi çatapat da olsun. Şöyle beyzbol sopasına geçelim. Aha çakı da verdi. Tamam. Ne olur ne olmaz diye şuraya trap'imizi dağıtalım. Buraların penceresi açık. Buralar zaten lootlanmış. Birisi çoktan Indira Gandhi yapmış gibi fuse'u ama ne olur ne olmaz. Biz şu eve de bir bakalım. Oo, bu eve zaten Jason gelmiş. Nereden anladın diye soracak olursanız evin penceresi yok. Ne oluyor lan orada? İlla yüzerek karşınıza mı geleyim? Yanınıza mı geleyim? Geliyorum lan. Suda yakalansam ya iki santimlik yerde. Bu ses ne oğlum, alarm mı çalıyor? Oo, bunlar Jason'ı patates etmişler burada. Jason Bey, Milka'nın ineği gibi olmuşsunuz. T-bag atayım mı? Dırın dın dın. <laughs> Oğlum buldum troll takım. Tamam benimkiler bunlar ya. Benim takımı buldum, benim takımı. Sağlamından oturtayım. Canım gel sana sprey basayım ben bir de. Mahvedelim Jason'ı. Ha, biri daha geldi. Çok eksikmişiz gibi. Jason'a kışkırtma.
Bir daha düştü, bir daha düştü. T-bag, T-bag. Dım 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 dım. Şöyle korku oyunlarında koskoca killer'lar ne hallere düşüyor ya. Evet arkadaşlar, birisini aldı yanımızdan. Arkadaşlar maç saçma sapan bir hale döndü ya. Ben şu karşı evlerden birisine gideceğim, hadi görüşürüz. Oğlum ne oldu? Yine bir beş altı kişi toplandık lan. Nasıl oldu? Bayağı bir kişi ölmedi miydi? Yine biz bir toplandık beş altı kişi. He, Tommy de geldi tabi. Bir şey diyeceğim, bunu var ya öldürürüz aslında da. Oğlum bir şey diyeceğim, ben bir de kadın karakterim. Kazağını alsam mı ya? Nerede olduğunu bilmiyorum ama haritanın şöyle boş köşelerinden birisine gideceğim arkadaşlar. Mezarlıktaydı galiba değil mi ya? Bak sol üstte bir mezarlık var. Orada olabilir annesinin evi. Aha maskesi de düştü. Mezarlığa gitmeye çalışacağım. Büyük ihtimal orada bir yerde annesinin evi. Şuralarda bir yerde olması lazım ya. Bizim işsiz Ekrem olsaydı bilirdi o da. Mezarlığa geldim oğlum var ya, çok da irkilirim ya mezarlıklardan. Aa burada kürek var. Burada da var. Galiba altıncı filme gönderme ya bu kürekler. Dur şuradan spreyimi alayım. Şurada birileri var. Bunlar da almaya mı geldi acaba? Baksana bunlar da haritanın köşesinde dolanıyor. Abi bulduk. Vallahi bulduk. Kim alacak? Ben alayım mı? Erkekler alamıyor zaten arkadaşlar. Bu nasıl soru amına? Abicim sal bana kıyafete. Tamam. Tommy'de var mı pala ya da balta? Tommy ile bir buluşmam lazım benim. Tommy'nin elinde kürek var. Kürekle öldürebiliyor mu oğlum? Q'nun timingini tutturmam lazım. Daha önce hiç kazak kullanmamış olabilirim arkadaşlar. Emin değilim. Dur, Tommy'yi eve götürüyorlar. Tommy'ye balta aldıracak bizimkiler. Ben Q'ya bastıktan sonra bizimkilerin stunlaması lazım. Çünkü ben o sıra animasyonda oluyorum. Umarım onu biliyorlardır. Tamam, Tommy baltasını aldı yani. Kürekle de öldürmesin değil mi Jason'ı anasını satayım. Ne oluyor lan? Bir tane keçi vardı ya, aa diye bağıran, onun gibi oldu. Koşun koşun bulalım Jason'ı. Birini kesiyor orada. Shift ya da ışınlanması olduğu için ben tam kazamı kullanırken onlardan birisini de yapabilir. Şuna vurun, indirin. Stun'ı biterken basmaya çalışacağım. Oğlum surata bak.
Jason, Mother is talking to you.
Bug'a mı girdi? Hayır ya. E, tuttum işte kardeşim burada. Bir de beyzbolla vurmaları lazımdı herhalde. Tommy baltayla mı vurmaya çalıştı? Ne yaptı? Stun yemedi adam. Tam ışınlanırken de tutmuştum adamı ya. Orada bug'a mı girdi acaba? Bu öldürme olaylarının bug'ı çok fazla oluyor. Tamam o zaman arabayla gideceğiz arkadaşlar. Lan! Binebilir miyim? Bilmiyor. Bilmiyor, benim eğim bozuldu. Ne oluyor lan? Jason uçuyor. Evet arkadaşlar benim E bozuldu. Tommy sprey var mı ablam? Abim teşekkür ederim. Bize geliyor galiba, onları kaçırdı evet. Aa benim spreyim varmış lan zaten. Ben bitti sanıyordum. Ha mezarlıktayken almıştım ya arkadaşlar, hatırlatsanıza. Ya. Neyse çakım var. Bas spreyde. O kadar karanlık ki şu an hiçbir şey görmüyorum. Allah'tan adam bana emir atmayı akıl etmedi de grebledi. Evet hiçbir şeyim kalmadı arkadaşlar ve aim bozuk şu an. Aim bug'a girdi. Kapı kapatamıyorum, item alamıyorum. Camdan da atlayamayacağım büyük ihtimal. Ama greblediğim için belki düzelmiş olabilir, emin değilim. Oğlum bunun hızı mı fazla lan? Bu ne hız oğlum? Şşş, Milka yine. Arkadaşlar çok karanlık olduğunun farkındayım oyunun ama bende de öyle, emin olun. Ekstra karanlıklığı var oyunun yani. Gamayı açmama rağmen böyle yani. Özellikle burada aşırı zorlanıyorum Jason'ın izini takip etmekte. Ama bir D B D oyuncusuna mind game yedirtmeye falan çalışıyor ve bunu yapamayacağını siz de biliyorsunuz. Sadece X'te dönerim ki. <laughs> Oh, double mind game falan dinliyor. Alan o takılmayı yapmayacaksın işte ama o <laughs> diye öne doğru gidiyor ya. Lan Tommy. You like that asshole? Tamam şurada stamina doldur. Ik diye takılıyor ya, o sıkıntı oluyor işte. Sana bir şey diyeyim mi? Onu yapmayacaksın işte. yirmi dakika oyalarım bunu burada diyecektim.
Tommy'cim çok teşekkür ederim de. Ananı satayım, girdiğim odaya bak. Şurada saklansam. Feneri kapat, saklan şurada. Görmedi görmedi. Yatağın altına da giremiyorum ya. Lan gel, odaya girmiş, geri çıktı adam, görmedi beni. Saklanacağım şu çekmecenin, çekmecenin burada saklanacağım. Ananı satayım. Gördü ya. Gördü ya. Yatağın altına girecektim. E tuşum bozuldu. Yani bir oyunun bug'ları hiç mi bitmez ya? Hala aynı bug'lar ya. Yeni yapımcı düzeltsin bari. Bu arada iki dakika daha dayansam kurtuluyormuşum. Evet arkadaşlar, yine her zamanki gibi çok keyif aldığım bir on üçüncü Cuma videosuydu. Maalesef yine Jason olamadım. Oyun vermedi. dört maçta da. Çünkü dediğim gibi herkes Jason oynamaya çalışıyor. Deneyeceğiz artık. Böyle her videoda da Jason olmaya çalışacağız. Umarım bir gün olurum. Büyüyünce hedefim Jason olmak yani, öyle düşün. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarımıza görüşmek üzere. İyi günler. İyi eğlenceler.